Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da yaptığımız bir su, kendi kendimize Brookhaven'da yaptığımız bir RP'yi sizler karşısında sergileyeceğiz. Hadi videomuza geçelim.
Ay abim yine uyandı ya.
Kızım neredesin?
Odamdayım babacığım, kitap okuyorum.
Kitap okuyorsun. Abin ne yapıyor?
Ah ya, al sana elektrik, al sana.
Oğlum yine seni yine suyla mı uyandıracağım ya?
Of baba ya.
Kalk kalk.
Abi ya dinle. Ha, hem de benim masamda kitap var, seninkinde hiç yok. Ben bir tane elma alırım olmazsa.
Oğlum,
Ay baba, yeni araba mı aldın?
oğlum bir kapıyı açar mısın lütfen?
Of baba ya.
Bin şimdi oğlum arabaya.
Baba her seferinde bana hatırlıyorsun, kollarım acıyor.
Yapacağım. Çünkü hiç uslu durmuyorsun.
Bugün sadece İngilizce ve matematik var.
Gel oğlum okula.
Abi iki derste de matematik var, biliyorsun değil mi?
Of evet biliyorum.
Bir ders matematik, bir ders İngilizce. Sınav var bugün.
Oğlum sen eline telefon almıyorsun değil mi?
Hayır baba.
Ben bir elma yiyeyim bari, çünkü çok açım. Ay ata bir kişi geldi baba. Ata bir kişi geldi. Ben at seveceğim.
İlk dersiniz ne oğlum?
Matematik.
Matematik baba.
Tamam oğlum.
Sonraki ders İngilizce ve bitti.
Of ben matematik dersine çalışmayı unuttum. Çabuk hemen su kitabı alıp çalışayım.
Abi neredesin?
Of kardeşim de görecek benim çalıştığımı. İstemiyorum, o hiç çalıştığımı görmez.
Abicim neredesin?
Çalıştığımı görürse de bütün gün peşimden ayrılmaz. Ne yapayım ben şimdi bunu?
Abicim ders çalışıyor musun diye bakacağım. Neredesin?
Of.
Abicim seni gördüm gördüm. Kaçma.
Of.
Abi neredesin?
Of. Of ya.
Aferin abicim. Yoksa hemen babama yetiştirirdim. Aa, zil çaldı, yaşasın, matematik çok severim.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle matematik dersi. Hemen buradan kitaplarınızı alın.
Tabii öğretmenim, durun. Öğretmenim bir de okula silahlı bir kişi geldi.
Sınavımız var. Nerede?
Ve etrafa sıkıyor öğretmenim.
Lan sen benim oğluma silahla gelmeye utanmıyor musun?
Ama ya ben silahlı kişiyim.
2 dakika bekleyin çocuklar.
Öğretmenim sizi ağzına aldı.
Çocuklar siz onu boş.
Öğretmenim ders yapabilir miyiz?
Evet yapın da ilk bu çekilsin.
Ya silahlı bir kişi öğretmenim bana ateş ediyor. Aa!
Ha öğretmenim.
Siz bir bekleyin.
Kitap ateş etti. Öğretmenim kardeşim ateş ediyor.
Aa, yardım edin. Aa!
Ben hemen bir okul müdürünü çağırıyorum. Otur bak.
Hadi öğretmenim biz kitap okuyoruz.
Otur. Bu da öğretmen. Sen nasıl öğretmensin ya? Neyse boş ver. Çocuğum senin sınavın nerede? O yanlış kitap. Kopya kitabı.
Öğretmenim yanlışlıkla. Öğretmenim
Öğretmenim bu bana ateş ediyor.
Ateş etmiyor. Yalanlatma.
Ama peşimde öğretmenim ya kopya çekiyor sınavda.
O da öğretmen.
Yeni gelmiş herhalde.
çünkü hiçbir şey yapmıyor.
Dın dın
Hiçbir şey yapmıyorsun.
dın dın.
Sınava çalışmadın mı?
Öğretmenim ben yaptım.
Zil çaldı öğretmenim, zil çaldı.
Müdürün odasına.
Öğretmenim en azından bir sayfa yapabildim. Çok yavaş yazıyorum ben.
Hayır. Müdürün odasına.
Öğretmenim ben bir sayfa yaptım.
Müdürün odasına.
Öğretmenim bakın.
Öğretmenim bir sayfa yaptım en azından ilk kez.
<laughs> İlk kez ya müdürün odasına.
Aa, ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor.
Müdürün odasına dedim.
Of.
Geç odaya geç.
Ateş ediyor, bana ateş ediyor, bana ateş etti.
Of, bu müdür de nerede kaldı?
Abi üzüldün mü?
Bir sayfa yapmıştım.
Birazdan müdür geliyor çocuğum.
Bir sayfa yapmıştım en azından.
Dın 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 dın.
Yine mi diyor?
Ders başladı.
Of. Sınav var öğretmenim. Gitmek zorundayım.
İngilizce sınavı var. İngilizce sınavı. Abi gelecek mi?
Geldim geldim.
Öğretmenim biz İngilizce yerine geçiyoruz.
Tamam, tamam siz geçin. Birazdan öğretmen de gelir.
Abi müdür geldi diye üzüldün mü?
Müdür gelemedi, ders başladı.
Sizin İngilizce sınavınız var. Bir bakayım ne yapıyorsunuz. Kızım sen hepsini bitirdin de. Sen bir soru bile yapmamışsın.
Teacher, I can't read this.
Ya abi ya, okuyamıyorum diye deseydin ya.
Okay. You can go.
Teacher, I'm finished.
Go.
I'm finished.
You are good.
Abi okul bitti. Babamın gelmesini bekleyelim.
Go to müdür.
Of of of.
Go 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 go.
Of.
Go. Sit there.
Yine müdürün odasına kaldım. Neden hep beni müdürün odasına atıyorlar?
Abimin yanına gideyim bari. Abi.
Of, ne kardeşim?
Babam gelmek üzere. Hadi gel. Babam gelecek birazdan.
Benim müdür gelecek birazdan da.
Babam nerede kaldı?
Müdürüm ben. Geç şuraya geç. Otur orada.
Öğretmen, müdür, öğretmenim ben de yanında durabilir miyim abimin?
Velin gelmediyse gel sen.
Yok gelmedi öğretmenim.
Gel kızım. Velin gelmediyse ben seni götüreyim.
Geldim öğretmenim.
Ama müdürüm o benim kardeşim.
Orada oturuyorsun, cezadasın.
Ama o benim kardeşim.
Kardeşinse kardeşin. Burada otur, burası güzel.
Öğretmenim ama ben abimi bırakamam. Tamam.
O zaman istiyorsan yanına git.
Neyse oturayım ben.
<laughs> Yine yakalandım. Çabuk sil şu notları. Sil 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 sil. Yes yes yes.
<laughs> Camdan izliyordum seni. Seni gibi. Notlarımı silmeye çalıştın sen.
<laughs> Müdürüm ne demek öyle ya? Yanlış görmüşsünüz siz.
Ama müdür şeyleri sıfırdı. Neden şimdi 100? Merak ettim.
Bilgisayarda bir sorun olmuş.
Aa bunlar.
Hayır, bakmıyordum. Kağıtlardan bakıyorum ben.
Abicim abicim bir şey oldu mu?
Yok bir şey kardeşim, yok. Bir babamı arayıp söyleyeceğim. Müdür beni yine sorguya çekiyor diye.
Dur abi al baba.
Müdür sen sorguya morguya çekmiyor.
Al abi benim telefonumu al.
Of tamam.
Telefonda konuşmak yasak.
Ama öğretmenim babamı arıyor.
Tamam.
Beşiğime koyarım sizi valla.
Ona izin veririm.
Beşiğime koyarım.
Baba, hemen gelir misin? Kardeşimi eve götür. Müdür yine beni aldı odasına.
Kardeşini ben evine götürürüm.
Öf, tamam baba, ben tek başıma geleceğim eve. Bay bay.
Öğretmenim beni kim götürecek eve ya?
Ben götüreceğim, gel. Bin.
Ya Durun.
Bin arabaya. Bir.
Ana sizin jipiniz mi var? Müdürüm.
Of, hazır kardeşim onu oyalıyorken kaçayım.
Bekleyin. Heh.
Of.
Tamam, gidiyoruz.
Of.
Durun abimi arayayım ben de. Abime merak ettim. Alo abi.
Kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Müdürün odasındayım, bekliyorum.
Ya abi ya keşke gelseydin. Ama kapı kilitli. Abi anahtarı almıştı. Ben ne yapacağım? Dışarıda mı duracağım? Of.
Tamam kardeşim, hadi bay bay. Of. Of. Kardeşim.
Of, ben dışarıda mı duracağım ya? Neyse dışarıda durayım bu seferlik.
Of. Of. Müdür beni görürse vallahi bütün gün, her gün sonsuza kadar cezayı bırakır.
Ay evde yalnızım.
Of. Of. Müdür beni görecek. Kaçmam gerek. Müdür beni görmeden hemen kaçayım. Of, evin yolunu unuttum ben. Ne yapacağım şimdi?
Ay ben bir dışarıya çıkıp hava alacağım.
Of, kardeşim görürse mahveder beni. Kardeşim hiç acımıyor bana.
Ay dışarısı da ne güzel.
Nerede bu çocuk? Şunu bir gireyim kaçırayım.
Of,
Ay abimi de çok merak ettim. Bir yanına mı gitsem?
of, beni görünce olmadığımı görünce.
Abi!
Ah, ah, <laughs> kardeşim.
Abi senin ne işin var burada? Sen ceza almamış mıydın?
Aldım da bıktım artık. Bu sefer de boş yere cezayı bıraktılar.
Ama iyi hadi abi yatalım, geç oldu. Baban da birazdan gelir.
Of, tamam tamam, hadi yatalım.
Ben kitap okuyayım bari. Azıcık uykum gelene kadar.
Altın elektrik.
Şimdi bunu kaçırmam gerekiyor.
Ne? Yardım edin! İmdat!
Abi, abi, abi.
Kapı açılmıyor.
Abi, abi, abi. İndim, hemen aşağı indim abi. Abi neredesin abi? Abi.
Kaçırıyorum bunu. Çok güzel.
Abi kapı açın. Abi neredesin abi? Kapı açın.
Aa,
Abi.
hadi şimdi onu bir yere bırakmalıyız. Neresi olabilir? Neresi polis merkezi?
Abi.
Olur bence.
Abi neredesin abi?
Polis merkezindeki hapishanelere atabilirim.
Abi neredesin abi?
Ama güzel olur.
Abi. Abi ya.
Aa, ne yapıyorsun?
Abi.
Ne yapıyorsun?
Abi neredesin abi?
Ne yapıyorsun? Aa,
Burası değil banka.
ayağa kalkamıyorum.
Abi neredesin? Göremiyorum seni.
Sanırım burası.
Kalkamıyorum ayağa.
Neyse. Bu buradan. Ay.
Hemen polisi aramam lazım.
Of. Ne yapıyorsun?
Hemen polisi aramam lazım.
Seni kaçırıyorum küçük çocuk.
Of.
Yok.
Aa.
Yok, buraya koyacağım ya. Evet.
Dın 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 dın.
Evet arkadaşlar, bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.